İyi günler Alparslan Bey, hoş geldiniz.
İyi, iyi günler, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağlık durumunuzdan memnun musunuz?
Hmm, Şeker hastalığım var ama şu anda sağlığım da yerinde.
Teşekkür ederim. Daha önce verdiğim eğitimleri uyguluyor musunuz?
E, uyguluyoruz.
Mesela ne gibi? Size ne gibi eğitimler vermiştim?
Yani şeker hastalığıyla alakalı bir bilgi eksikliği vermiştiniz.
Bilgi, bilgi eksik,
Onları uygulayıp yeme, içmeme dikkat etmeye başladım.
beslenme eğitimi vermiştim.
Beslenme eğitiminizde.
Peki beslenme eğitiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Yani yiyecekleri, içeceklerime dikkat edip kilomu biraz verip diyabet düzenlemeye çalışıyorum.
Siz diyabet hastası olduğunuz için mesela pirinç falan daha az kullanmaya başladınız çünkü
Evet, doğru. O tür ürünlerden kaçınıyorum.
şeker oranı yüksek olduğu için.
Şeker oranı daha düşük, daha kalorisi az olan yiyecekleri tercih etmeye başladım.
Evet. Peki diyet programı uyguluyor musunuz?
Diyet programında kendime göre var, doktorun verdiği bir diyet programında uygulamaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz. Bugün size vereceğim eğitim ayak bakımıyla olacak. Ayak bakımı ile neler biliyorsunuz veya araştırmanız oldu mu? Diyabet hastalarında ayakla ilgili sorunları biliyorsunuz.
Yani ayaklarım yanıyordu gece bazen.
Şeker hastası olduğunuz için.
Şeker hastası olduğu için onlara dikkat ediyorum.
Zaten bugün de size vereceğim eğitim bununla alakalı olacak. Ayak bakımı ile ilgili olacak. Bugün sizi iyi bir bilgilendireceğim. Şimdi iyice dinleyin. Ayaklar her gün kontrol edilmesi lazım Alparslan Bey. Ayağının taban ve üst kısmına bakılmalı. Eğer alt kısımları rahat görülemiyorsa bir ayna kullanılmalı ya da aile bireylerinden yardım istemelidir. Dikkatli bir incelemeyle ayakta meydana gelebilecek değişiklikler erken dönemde görülmektedir. Ayağın yanıyor mesela. Ayağının altına bakacaksın, üstüne bakacaksın, parmak aralarına bakacaksınız.
Evet.
Tırnaklarınızı düzgün keseceksiniz.
Evet.
Bunlar zaten ayak bakımı ile ilgili en önemli şeyler. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor diyabet hastası olduğunuz için. Ayak derisinde renklilik, değişiklik olup olmadığını her gün izlemeniz lazım. Ayak derisinin hasarsız ve yumuşak olmasına özen gösterilmelidir. Eğer o deri nasırlaşırsa kan dolaşımı olmaz. Kan dolaşımı olmayınca oraya kan gitmediği için zaten diyabetik ayak yaraları çıkar. Bunun ilk belirtisi de zaten ayakta yanmalar olarak görülür. Bunlara dikkat etmelisiniz. Ayaklarda nasır oluşmaması için oturarak veya uza- ayakları uzatarak namaz kılınması önerilmelidir. Ayakları ısıtmak için sıcak su torbaları, ısıtıcı petler veya diğer ısı kaynakları uygulanmamalıdır. Ayağınızı böyle şeyler kullanmamalısınız çünkü deriyi tahriş edebilir. Deri tahriş olursa nekrozlar oluşur. Onlar da kötü bir yola sebep olur. Bunları yapmamanız lazım. Ev ortamında ayağa batabilecek veya takılarak düşmeye yol açabilecek cisimler uzaklaştırılmalıdır. Çünkü niye? Ayağınızı darbe aldığınız zaman orası ezilir yani. O kas kütlesi ezilir. Dolaşımı, bunlar hep dolaşımla ilgili zaten. Şeker hastası olduğunuz için. Sürekli dolaşım olması lazım.
Ayak temizliğinize özen gösterilmelidir. Ayakların yıkandığı suyun sıcaklığı olası yanıkları önlemek için otuz yedi dereceye geçmemelidir. Bunların hep zaten deri, hani derinizin bozulmaması için çok sıcak ürünler.
Tahriş, tahriş olmaması.
Aynen. Ayaklar her gün ılık suda tahriş etmeyen bir sabunla yıkanarak temizlenmelidir. Ayak derisinin kurumasına, çatlamasına ve esnekliğinin bozulmasına yol açabileceğinden uzun süre ayak banyolarından kaçınılmalıdır. Sürekli ayağınız suya değmemeli.
Nemli ortamlardan uzak.
Uzak durmalı, doğru söylüyorsunuz. Bunları biliyorsunuz. Ayak, ayaklar sabunla temizledikten sonra durulanıp özellikle parmak araları, dediğim gibi parmak araları, araları olmak üzere iyice kurulanmalıdır. Parmak aralarının iyi kurulanması mantar enfeksiyonlarının oluşmasını engeller.
Evet.
Mantar oluşmaması diyabet hastalarının ayaklarında çok önemli bir durumdur. Oluşursa zaten kötü sonuçlar doğuruyor. Yıkama işleminden sonra ayak derisinde kurumaları önlemek için yağlı krem veya nemlendirici losyon kullanarak ayak derisi yumuşak tutulmalı. Ayak parmak araları losyon sürülmemelidir. Parmak aralarında sürülen losyon mantar enfeksiyonlarının oluşmasına neden olabilir. Nasırlar sertlik ponza taşıyla inceltilmeli. Parmaklarda pençeleşme varsa eklem sertliği oluşmaması için masaj yapılmalıdır. Bunlar hep diyabetin belirtileri zaten. Diyabetik ayak belirtileri. Olduktan sonra da böyle bir eğitim veriyoruz zaten bilgilenmeniz için. Tırnaklar banyodan sonra yumuşakken düz kesilmeli. Çünkü tırnak batmaları olabilir. Bunu biliyorsunuz zaten.
Evet.
Tırnak batarsa zaten farklı bir hastalık haline gelmeye başlıyor. Tırnaklar yuvarlak değil düz şekilde kesilmelidir. Ayak tırnakları özellikle. Tırnak köşeleri derin alınmamalı. Zımparalar bir törpü törpüsüyle törpülenmemelidir. Görme problemi olan bireyler kendi tırnağını kesinlikle kendisini kesmemeli. Sizin bir görme probleminiz olmadığı için kendiniz kesiyorsunuz zaten.
Evet.
Ayak yaralarının büyük bölümü ayağa uygun rahat ayakkabılarla önlenebilecektir. Bu zaten biliyorsunuz, siz de kendiniz de önceden de araştırdığınıza göre ayaklar, ayakkabılarınızı daha güzel seçiyorsunuz. Ortopedik ayakkabılar seçmeye çalışıyorsunuz. Bunlar nedeni hep ayağınızın içinde nefes alsın hem de baskı oluşturmasın diye. Ayaklarda çünkü bası noktaları olduğu için oraları rahatlatmak için alıyoruz ayakkabıları. Size de öyle yönlendiriyoruz zaten. Eğer mümkünse kendi ayak kalıplarını alınarak üretilen ayakkabılar kullanmalıdır. Hani olmadığı zaman da fabrikada özel üretim de yaptırabiliyorsunuz zaten. Ya da ortopedi dükkanlarında, eczanelerinde oradan ayakkabı alabiliyorsunuz. Yeni ayakkabı alındığında ilk günlerde kısa süreli giyip değiştirilmeli ve ayaklar sürekli kontrol edilmeli. Ayaklarınızı hani yeni aldığınız ayakkabılarda sürekli kontrol etmelisiniz. Ayağınız vuruyor mu? Bir sıkıntı var mı? Bir de zaten her gün çorabınızı kesinlikle değiştirmeniz lazım. Bu ödemi de önler. Ödemi zaten hepsi birbirine bağlıdır. Kan dolaşımı olmadı zaten. Olmadığı için olmazsa çok büyük sıkıntılar oluyor. <clears throat> Ayakların gün boyu lastik ayakkabılar içinde nemli bir ortamda kalmasına izin verilmemelidir kesinlikle. Ayakkabı bu konuda çok önemli. Ayakkabı giymeden ve çıkarıldıktan sonra içi çivi, yabancı cisimle pürüzlü yüzey ve yırtık açısından her zaman kontrol edilmelidir. Ayakkabının iç tabanını altı ayda bir değiştirilmelidir. Siz zaten bu konularda daha tecrübelisiniz. Çoraplar her gün değiştirilmelidir dediğim gibi. Mekanik bası olmaması için yamalı, dikişli, ayağı büyük çoraplar kullanılmamalıdır. Çünkü oradaki mesafe azalıyor ve ayağınızdaki sürekli böyle ayağınız şey gibi oluyor. Böyle.
Temas önlemek için temas.
Aynen. Ayak, ayak, ayaktaki kan dolaşımını güçlendirmek için kan şekeri düzeyinin normal sınırlarda kalmasına özen gösterilmelidir. Siz zaten diyabet hastası olduğunuz için kaç seneden beri her gün şekerinize bakıyorsunuz. üç aya bir doktora gidiyorsunuz. Gizli şekerinize baktırıyorsunuz.
Evet doktor. Kontrollerimi.
Ondan sonra diğer hemşirelerin verdiği eğitimleri katılıyorsunuz. Beslenme eğitimleri, bilgi eksikliği eğitimlerinin hepsine katılıyorsunuz. Bunların çoğunu zaten biliyorsunuz ama bugün size ayak bakımı en önemli şey ayak bakımı demek istedim. Çünkü ayağım gece yanıyor dediniz. Bu da diyabet hastalarındaki en büyük sorunlardan biri. Size bir de kendi oluşturduğum bir broşürü okuyacağım. Ondan sonra zaten program bittiği zaman size broşürü vereceğim. Bir. Burada resimlerde var zaten. Size sonradan vereceğim bunu. Ayaklarınızı her gün ılık su ve su ve sabun ile yıkayınız. iki. Ayaklarınızı özellikle ayak parmaklarınızın arasında iyi bir şey, iyi bir şekilde kurutunuz. Bunu niye? Çünkü ayak mantarları, o her şeyi, nasırları falan önlemek için bunları kullanıyoruz.
Mantar, mantar oluşuyor.
üç. Nemlendirici losyon uygulayınız. Ancak ayak parmaklarınızın arasına uygulamayınız. Nemlendirici dediğim gibi zaten ayak üstü ve altına, ayak parmakları arası zaten nemli kurulması için kurulamanız lazım sürekli.
Anladım.
dört. Kabarcıklar, kesikler, kızarma ve ve benzeri için ayaklarınızı kontrol ediniz. Herhangi bir mevcutta doktorunuza danışınız veya eğitim hemşirenize danışınız. Tırnaklarınızı düz bir şekilde kesiniz ve tırnak kenarlarını bir tırnak törpüsü yardımıyla törpüleyiniz. altı. Çoraplarınızı her gün değiştiriniz. Kirli ve sıkı çoraplarınızdan kaçınız. yedi. İçeride veya dışarıda kesinlikle çıplak ayakla yürümeyiniz. Ayaklarınızı tahriş edebilecek taşlar, çivi, çiviler ve benzeri yabancı maddeler için ayakkabılarınızı her gün inceleyiniz. Bu zaten bunlar en önemli şeylerdi. Size de sadece böyle eğitimle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Ayak bakımı ile ilgili. Kendi oluşturduğum bir bilgi. Araştırmalarıma rağmen, araştırmalarımdan dolayı. Ayaklar, renk, ısı, kuruma, çatlama, enfeksiyon, yara, bası noktaları, nasır ve benzeri açısından her gün kontrol edilmeli ve günlük bakım yapılmalıdır. Hani sabahtan beri size verdiğim eğitimin bir cümle kısa hali bu zaten. Bunları her gün kontrol etmelisiniz. Her gün çorabınızı değiştirmelisiniz.
Diğer vereceğim bilgi ise alt ekstremitelerde sinir hasarı ve periferik damar tıkanıklığı sonucu oluşan gelişen enfeksiyon, ülser veya derin dokularda gör-, görülen harabiyettir. Diyabetik ayak, ayak bireyin yaşam kalitesini belirgin şekilde azaltırken aynı zamanda yaşamını tehdit eden sosyoekonomik maliyeti arttıran bir önemli bir halk sağlığıdır. Halk sağlığı sorunudur. Çünkü ayakla ilgili sorun olduğu zaman daha özel ayakkabılar, daha özel çoraplar, daha özel bakımlar, kremler, nemlendiriciler, losyonlar. Bunlar hem sizin ekonomik zorlar ve hayatta zevk almanızı da engellemeye başlar.
Ekonomik yaşam şeyini kısıtlar.
Yaşam kalitenizi kısıtlar. Doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Diyabetlilerin yüzde beş, yüzde on beş hayatlarının bir döneminde amputasyona maruz kalmakta. Amputasyon da ayağının kesilmesi durumu. Diyabet hastaları, yani siz daha yaşınız kırk beş ortalama. Hani bunları önceden eğitim veriyoruz ki ileriki zamanlarda bunları uygulayıp en azından gecikmesini ve hiç olmamasını engelle olmaması için bunlarla uğraşıyoruz zaten. Size o yüzden eğitim veriyoruz. Travmatik olmayan alt ekstremitelerin amputasyonlarının yüzde ellisi diyabetlilere yapılmaktadır. Şeker hastalarına yani. Bunun nedenini biliyorsunuz zaten. Dolaşımdan kaynaklı. Dolaşım olmadığı zaman orada daha üst tarafta etkilemesin diye, enfeksiyon oraya gitmesin diye biz oraya amputasyon yapılıyor. Doktor, doktorlarımız amputasyon öneriyor. Bunları uygulamazsanız tabii her gün bunları yapmak zorundasınız. Çünkü siz diyabet hastasınız. Diyabetik ayak problemleri önlenebilir komplikasyonlardır. Tanıdan itibaren düzenli izlem ve diyabetin eğitilerek koruyucu davranışların kazandırılması önemlidir. Bu eğitim vereceğim bilgi şu an bu kadar. Sadece size her gün ayakla ilgili ne yapmanızı göstereceğim. Ayaklarınızı uzatın. Diğerini de uzatın. Zaten bunları hissediyorsunuz şu an.
Evet.
Şuralar, şuralar, şu noktalar hep zaten bakın hissediyorsunuzdur. Daha böyle nasır gibidir. Bura mesela daha şeyken buralar daha şeydir, kalındır.
Evet.
Bunlar hep ayağın bası noktaları. Siz bu bası noktalarını ve dolaşımı hızlandırmak için her gün mesela şöyle kendinize çekin böyle. Ağrıyacak biraz ama beş saniye durun şöyle.
Evet.
Zaten şuralarınızdaki şeyi hissedeceksiniz.
Evet. Kasılma hafif kasılma.
Hissettiniz değil mi? Kasılma o her gün yapacaksınız. Niye? Çünkü diyabetik, yani diyabet hastalarında ayak çok önemli. Yani her insanda önemli ama diyabetik hastalarda daha önemli. Çünkü ayağımızı güçlendirdiğimiz zaman, siz ayağınızı güçlendirdiğiniz zaman daha gecikiyor bu. Ve bakımlarınız daha olumlu oluyor. Sonra şöyle beş saniye durun. Hissediyor musunuz bandırdaki ısınmayı falan?
Evet.
Sonra da dışa doğru beş saniye. Şöyle gelerek tabi. Buralarınız falan hep etkileniyor zaten.
Evet, ısınıyor.
Şimdi de şöyle iç tarafa doğru, şöyle yukarı doğru beş saniye.
Evet, yan kaslarını sıkayım.
Evet, teşekkür ederim. Eğitiminizin yararlı olduğunu düşünüyor musunuz şu an?
Düşünüyorum.
Bilgi, bil- bilgilendirmeyi nasıl buluyorsunuz?
Uygulayacağım hayatım boyunca. Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Peki kısaca her gün yapmanız gereken neler olabilir?
Yani ayak, ayak bakıma dikkat edeceğim.
Kısaca anladığınız şekilde.
Yememe içmeme dikkat edeceğim. Kilo almamaya çalışacağım.
Tabii bunlar da çok etkiliyor. Çünkü kilo aldıkça bası noktalarınız ayağınıza biniyor.
Tabii.
Peki benim size verdiğim eğitimde bugün ayaklarınızla ilgili daha çok eğitim verdim. Mesela tırnağınız uzadı. Nasıl keseceksiniz?
Düz keseceğim tırnaklarımı.
Düz keseceksiniz. Yan taraflar
Etle etrafından kesmeyeceğim içine. Başka bir sorunlar açmasın diye tırnak sorunları. Tırnak batmaları önlemesi için.
aynen. Şimdi bir de hani şunu da söylemeyi unuttum. Çıplak ayakla kesinlikle dışarı çıkmayacaksınız.
Evet.
Çünkü bir taş battığı zaman biliyorsunuz hemen orası nekroz oluşur, morar.
Evet. Ta-
Çok kötü olur.
evet.
Bilgilendirinizi düşünüyor musunuz?
Bilgilendim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.